Bir dolar. Zengin bir iş adamının kaybolan cüzdanını bulup getiren fakir çocuk. Bakın karşılığında zengin adamdan ne istedi? Telefonda çocuğa bir adres verdiler ve cüzdanı oraya getirmesini söylediler. Koruması ile birlikte o adreste bekleyen zengin adam elinde cüzdanla gelen kıyafetleri yıpranmış ve eskimiş çocuğu görünce şaşırdı. Koruması, adama bunun bir tuzak olabileceğini ve çocuğa çok yaklaşmaması gerektiğini söylüyordu. Çocuk cüzdanı korumaya verdi ve zengin adam cüzdanı ondan aldı. Hemen içini açıp kartların ve paranın eksik olup olmadığına bakmaya başladı. Bu arada kendi kendine çocuk içinden kesin para ya da değerli bir şeyi almıştır diye homurdanıyordu. Ancak cüzdanda hiçbir şey eksik değildi. Çocuk içine dokunmamıştı bile. Fakir çocuk adama gelerek bir şey istediğini söyleyince, adam kesin para isteyeceksin.